İyi günler değerli takipçilerimiz. Yeni bir konuyla bugün Cuma yine karşınızdayım. Cuma günleri yayın yapmıyorum ama özel gündemler olunca da sizinle paylaşmak için karşınıza çıkıyorum. Geçen haftanın, yani içinden geçtiğimiz haftanın çok önemli bir konusu Nobel ödülü alan, Türkiye Cumhuriyeti'nin de vatandaşı olan, aynı zamanda Amerikan da vatandaşı olan ve dünyanın en prestijli, belki de bir numaralı üniversitesinde akademisyenlik yapan, yaptığı yayınlar nedeniyle dünyada en çok alıntı yapılan Daron Acemoğlu'nun Türkiye'de Fatih Altaylı'nın kanalına verdiği bir röportajda Atatürk dönemiyle ilgili kullandığı bir iki ifade, özel olarak Atatürk dönemini konuşmuyorlardı. Sorulan bir soru üzerine laf gelmişken Atatürk dönemiyle ilgili kullandığı bir iki ifade hafta boyunca çok şiddetli sıcak tartışmalara neden oldu. Daron Acemoğlu iktisatçı olduğu için, ben de Atatürk dönemini de çalışan bir ekonomist olduğum için ve Daron Acemoğlu'nun Nobel ödülü aldığı iktisat alanında, yani kurumsal ekonomi alanında gençliğimden beri benim de yazıp çizdiğim Nobel ödülü alamadık ama Türkiye'den de alınmaz. Acemoğlu da diyor Türkiye'de olsaydım ben de alamazdım, haklı bu konuda. Türkiye'nin piyasası ne istiyorsa öyle bir iktisatçı oluyorsunuz. Dolayısıyla onun yazıp çizdiği alanları da bilen, konuşan ve Acemoğlu'nun şu an söylediği şeyleri 2 senedir programlarımda sürekli söylediğim hususlar olduğu için bu konuda ben de görüşlerimi sizinle 15 dakika civarında paylaşmak istiyorum. Ama şu hususu birlikte kabul ederek başlamalıyız sanırım. Ortak paydalarımızın yok edildiği, sadece son 20 senede değil, öncesinde de başlayarak kötü yönetilen, çağdaş yönetimi tutturamayan, çağdaş yönetim ve sevk ve idareyi yapamayan, bilimle, akılla yönetemeyenlerin ellerinde maalesef sorunlar üzerinden, sanal sorunlar üzerinden, korku, tehdit ve şantajlar üzerinden yöneltildiğimiz için ortak paydalarımız darmadağın oldu. Ortak paydalara çok ihtiyacımız var ve Mustafa Kemal Atatürk de bizim ortak paydalarımızdan biri. Artılarıyla, eksileriyle, fazlalarıyla ama her nereden bakarsak bakalım yekün çizgisini çektiğimizde Atatürk vizyonu, Atatürk mirası, Atatürk çabaları bizim ortak mirasımızdır, ortak paydamızdır. Bu ortak paydanın korunması gerekir. Değerli dostlar, ortak paydalarımızın biri böyle milli ortak paydalarımızken kültür gibi, dil birliği gibi, ortak coğrafyanın birlikte yaşamanın beraberinde getirdiği aynı gemide seyahat etmenin mecbur kıldığı ortak paydalar gibi bir de evrensel ortak paydalarımız vardır. O da nedir? Yani güneş nasıl ki ayırt etmeden altındaki herkesi aydınlatmakta ve ısıtmaktadır.
Medeniyet değerleri de akıl gibi, bilim gibi, vicdan gibi, evrensel hukuk gibi, teknik gibi, teknoloji gibi, buluşlar ve icatlar gibi bunlar da insanlığın evrensel değerleridir. Dolayısıyla bizim de değerlerimizdir. Hatta AİHM kararlarına doğru bir şekilde yaptığımız gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde üye olarak altına imza atarak AİHM kararları bizim anayasamızdan daha üstündür ve bağlayıcıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararları iç hukuka tabi tutmadan otomatikman uygulayacağız diye altına imza atmışız. Ne kadar da iyi yapmışız, ne kadar da doğru yapmışız. Söyleyeceğim şey şudur. Yani biz evrensel ortak paydaları da milli ortak paydaları da hem korumak hem de birbirleriyle çatıştırtmamak, çatışırsa da bana sorarsanız milli ortak paydalar yerine evrensel ortak paydaları, genel geçer ortak paydaları seçmemiz gerektiğine inanıyorum. Bunu şunun için söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk bizim milli ortak paydamızdır. Daron Acemoğlu da bu topraklardan Nobel ödülü alan üçüncü kişidir. Ve aslında bu üç kişinin üçü de ömrünü Türkiye'de geçirmediler, yurt dışında geçirdiler. Türkiye'ye bağlı kalsalardı Türkiye kimyasından, Türkiye toprağından bir Nobel ödülü çıkamayacağını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Daron Acemoğlu da bizim evrensel değerimizdir. Ne mutlu bize ki bizim ülkemizde liseyi bitirmiş, vatandaşımız olan bir insan dilimizi çok güzel konuşuyor. Düzenli olarak ülkemize gelip gidiyor. Türkiye'yi kendine sorun ediyor, dert ediyor, konuşuyor. Mesela son birkaç ifadesi ne kadar hepimizin dikkatini çekmişti. Türkiye son 4-5 yılda dünyada demokrasi liginden, hukuk, insan hakları liginden, hukukun üstünlüğü liginden en sert düşen ülkedir dedi. Türkiye birikmiş insan sermayesini kaybediyor. O sermaye gidince içi boşalmış, adeta kadavraya dönmüş kurumların bir başına bir şey yapması mümkün değildir. Türkiye bir çağı sektiriyor dedi. Bilimde, verimlilikte, inovasyonda, girişimcilik kültüründe Türkiye'nin çok geri kaldığını söylüyor ve söylüyor da söylüyor. Fakat <clears throat> tabii ki bizim Atatürk açısından bakarsak Atatürk de evrensel değerleri ön plana çıkardığı için Atatürk bile Daron Acemoğlu'nu korumak isterdi. Çünkü Daron Acemoğlu ilim adamıdır. Irk, din, dil, toprak, coğrafya seçmeden konuşur. İlim adamlarına karşı toleranslı olmamız lazım. Ezber bozanlara karşı toleranslı olmamız lazım. Daron Acemoğlu esas konusu olmamasına rağmen laf ve soru oraya geldiği için Atatürk dönemiyle ilgili şu ifadeyi kullandı. Başka ufak detaylar da var ama esas olan tartışma yaratan konu buydu. O da şunu söyledi. Dedi ki Daron Acemoğlu kendi buluş ve kendi Nobel ödülü kazandıran kitabında biliyorsunuz özellikle Dar Koridor adlı kitabında şu fikri işliyor. Yani güç ile toplum arasında Ağırlık merkezi güce, devlete, merkezi idareye kayarsa halktan, bireyden, piyasalardan, kurumlardan merkeze doğru kaydıkça o ülkede bilim, teknoloji, bireysellik, buluş, icat gelişmez, refah, huzur ve barış da sonunda olmaz. Otoriter, çok merkezileşmiş rigid rejimlerle huzur, adalet, güvenlik kaygıları ortadan kalkmaz. Amaçladığımız huzura kavuşamayız dedikten sonra, hani fikri bu, Nobel ödülü aldığı konu da bu. Atatürk dönemiyle ilgili de diyor ki bana göre dönemin koşullarını daha katılımcı, daha çoğulcu, daha demokrasiye, liberal demokrasiye uygun bir ortamdı. Türkiye'nin böyle bir tecrübesi artık oluşmuştu. Dünya konjüktürü de buna göreceli olarak uygundu. Atatürk böyle bir modeli tercih etmek yerine gücü merkezileştirdi. Hani tek adam oldu ve bu kadar güç merkezileşmesinin etkisiyle bazı sorunları çözülemedi ve bugüne de miras kalan bir takım sorunlar sürdü ve geldi diyor. Şimdi bunları söylerken de saygısını, terbiyesini, üslubunu kaybetmiyor. Bir bilim adamı sükuneti içerisinde bu görüşlerini söylüyor. Şimdi az önce ne dedik? Milli kahramanlarımızı ve evrensel değerlerimizi birbirleriyle çatıştırmanın bir anlamı yok. Yerli yerine koymak lazım. Atatürk de bizim ortak paydamızdır. Ama Atatürk üzerinden sanki Atatürkçüymüş gibi, sanki o değerleri çok iyi içselleştirmiş, çok iyi okumuş, çok iyi anlamış gibi yapanlar var. Bir de gerçekten sloganik olarak Atatürkçülük yapan ve ağzına geleni bilmeden etmeden söyleyenler var. Örneğin bir kıymetli bir avukat Gönenç Gürkaynak, kardeşi Refet Gürkaynak da profesör, Bilkent'te ekonomi profesörü. Bu aile çok Atatürkçü, çağdaş bir aile, gurur duyulacak bir aile. Refet Gürkaynak da yurt dışında eğitimini almış. Kardeşi Gönenç Bey de öyle. Çok başarılı bir avukat. Atatürkçülüğünden kimsenin kuşkusu yok ama Daron Acemoğlu'nu tanıyor. Gelen tepkiler üzerine ya Daron Acemoğlu'nun söylediklerinde bana göre katılmadığım hususlar var ama böyle saldırmamak lazım. İşte insanlar diyorlar ki o ne güzel Nobel ödülü almak için Türkiye'ye saldırman lazım. Türkiye'ye saldırmazsan onlar sana o ödülü vermezler. Dolayısıyla Nobel ödülü almanın iyi bir ön koşulu bir kere ait olduğun ülkene söveceksin. Bunlar çok çirkin yakıştırmalar. Yani dünyanın en çok alıntı yapılan bilim adamını tutup da böyle bir çizgide vay bizde Nitekim o sevgili avukatın Gönenç Bey'in paylaşımının altına yüzlerce tanıdığı takipçisi yerleşmiş. Vay biz de seni gerçek Atatürkçü zannederdik. Meğersem sen de neymişsin? Yazık avukat yazık. Sen bu topa niye girdin? Mahvettin kariyerini. Ne hallere düşmüşüz. Herhangi bir konuyu makul, mantıklı sınırlar içerisinde din olsun, Atatürk olsun, çağdaşlık olsun, değerlerimiz olsun, demokrasi olsun, hukukun üstünlüğü olsun, bir konu olsun ki yahu bunu bilenlere bırakalım. Bilenlere biraz saygı duyalım. Bu insanlar bir anlatsın, bir bakalım nedir? Eleştireceksek de desturlu, usturuplu, haddimizi bilerek, birikimimizi bilerek konuşsak olmaz mı? Toptan gömmeye kalkmasak olmaz mı? Atatürk eleştirilemez değildir. Atatürk eleştirme hakkımız var. Ama bir konu da var ki Atatürk'ü eleştirirken tarih bir laboratuvar değildir. Bundan 100 sene öncesine gidip de o tarihi koşulları yeniden oluşturup haydi bakalım Atatürk'ün yaptığı şu şekilde değil de bu şekilde yapalım bakalım ne sonuç alırız deme şansımız var mı? Yok. Bir daha oraya dönemeyiz. Peki ne olur? Atatürk dönemini düşünürsek, konuşursak o dönemden bu döneme dersler çıkarabiliriz. Daha yeni şeyleri, yeni sorunlarımızı farklı şekillerde çözebiliriz. Atatürk dönemini yeniden türetme, yeniden tekrar etme şansımız yok. Tarihe takılıp kalmanın da şansı yok. Hep programlarımda söylüyorum. Atatürk hata yapmış olabilir. Bana göre çok da hataları var. Ama Atatürk bizim önümüze milletimizi barışa, huzura, demokrasiye, millet iradesine taşıyacak bir yolu önümüze koydu ve göçtü gitti. Atatürk benden sonra siz daha iyilerini kendiniz için yapmayın demedi ki. Atatürk çağdaşlık yolunda gidebileceğiniz yere gidin dedi. O hedefi verdi ve gitti. Biz şimdi bugün Kürt sorunu çözemeyeceksek Atatürk o zaman çözemedi diye biz de mi çözmeyelim? Biz bugün demokrasi ülkenin her tarafına yayamayacaksak o dönemin koşullarında çok partili katılımcı bir sistem kurulamadı. Hakikaten katı merkeziyetçi bir sistem kuruldu ve bugün kuralım. Atatürk kurmadı diye bugün elimizi mi tutan var? Dolayısıyla bu dönemi böyle konuşmak lazım. Benim fikrime gelirsek <clears throat> ben açıkçası Daron Hoca'nın Atatürk dönemiyle ilgili yaptığı bu tespite katılmıyorum. Daron Hoca'nın yanıldığını düşünüyorum. Daron Hoca'nın şöyle bir sıkıntısı var. Onu bir iktisatçı olarak anlayabiliyorum. Daron Hoca çeşitli ülkelerin tarihsel konjüktürlerini çalışmış. Bu ülkelerde demokrasi, hukukun üstünlüğü, özgürlükleri çalışmış. Bunları ölçülebilir matematiksel modellere döndürmüş ve tuşa basınca bilgisayarda işte ülkeler sıralanmış tarihteki çalışmasına göre.
Katı merkeziyetçi ülkeler, tek adamcı ülkeler, demokrasinin, hukukun, katılımcının yüksek olduğu ülkeler diye sıralayınca bunların da karşısına işte kişi başına gelir, şu bu gibi faktörleri koyarak şu sonuca varmış. Ya işte gördünüz mü? Katı merkeziyetçi otoriter rejimler kalıcı bir refah ve huzur sağlayamıyor. Demokrasiyi, özgürlükleri önemseyen ülkelerde tarih boyunca daha performansları yüksek oluyor. Tezi bu. Fakat Daron Hoca'nın bu tezini doğrulamayan örnekler de var elinde. Bu bilimde olur. Bilimde genelleme yapmak zorundayız. Genellememize uymayan örnekler olduğu zaman o örneklerle ilgili bir takım açıklamalar yapmak zorundayız ama bunlar istisnadır. Benim modelimi bozmuyor demek mecburiyetindeyiz. Eğer bu istisnaların sayısı çok artarsa o zaman insana derler ki yahu senin modeline uymayan bir sürü örnek var, senin modelinden model olmaz. Daron Hoca'nın modeline uymayan birkaç ülke var ama ağırlıklı ortalama modeline uyduğu için bu modeli ona, bu yaklaşımı, bu iddiası, bu hipotezi ona Nobel ödülü getirdi. Şimdi örneğin elimizde bir Çin örneği var. Çin biliyorsunuz otoriter bir kalkınma. Komünizmin kurumlarını ve kurallarını tutuyorlar ama piyasa ekonomisinde kapitalist, devlet kapitalizmi uyguluyorlar. Baskıcılık had safhada, siyasi rekabet yok. Komünist Parti'nin tekeli var. Komünist Parti programı Çin Anayasası'na da konuldu. Dolayısıyla kimse kimseyi eleştiremiyor. Fikir ayrılıklarına izin yok. Şimdi Daron Hoca'nın modeline göre Çin'in bu 1980'in başında kişi başı 100 dolardan başlayan gelirinin bugün 1,5 milyar nüfusla 13 bin doları bulaması ve neredeyse Zenginler Ligi'ne doğru dolu dizgin gidiyor olması enteresan bir örnek ve Daron Hoca'nın örneğine uymayan bir örnek. Daron Hoca da diyor ki eğer önümüzdeki 5 sene değil ama diyelim ki 20 sene boyunca daha Çin bu modelle yine bu performansını sürdürürse benim modelimin tutmadığını o zaman açıkçası kabul edeceğim. Tabii o model tutmazsa kimse geri dönüp Daron Hoca'dan Nobel ödülünü geri almayacak. Çünkü o çalışma zaten değerli bir çalışma. Onun fikirleri ve ürettiği ürünler. Dolayısıyla Daron Hoca'nın kitabını, modelini savunmak gibi bir derdi var. Bütün bilim adamları bunu yapmak zorundadır. Karşısına çıkan aykırı örneklere bir açıklama getirmek zorundadır. Şimdi tam da Daron Hoca'nın bahsettiği yerden, tam da Nobel ödülü aldığı yerden Atatürk dönemine baktığımız zaman Atatürk dönemi çok başarılı bir dönem. Atatürk dönemi evet merkeziyetçi. Atatürk dönemi evet otoriter. Atatürk dönemi evet baskıcı, evet tek partici ama Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'den sonra tabiri caizse üniversite mezunlarını bitirdikten sonra liseden insan mezun edemez hale düştüğü bir konjüktürde adeta Kazma kürekle kazandığı bir Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bütün insan sermayesini savaşlarda kaybettikten sonra geri kalan insan sermayesini de nüfus mübadelesiyle tüm az ekalliyetler, azınlıkları da değiş tokuşla kaybettikten sonra elinde avucunda doğru dürüst hiçbir şey kalmamış bir ülkeden tabiri caizse yerinde küllerinden bir ehram inşa etti. İki programla, Cumhuriyet programımla ve 10 Kasım programımla bu konuyu yeterince detaylandırdım. Dolayısıyla eğer baskıcılık bir kalkınmayla sonuçlanmaz dersek, demiş isek Atatürk dönemine bu da uymuyor bence. Atatürk dönemi bir kalkınma mucizesidir. Bir şey daha söyleyeyim. Değerli tarihçimiz Profesör Şükrü Hanioğlu'nun da Atatürk dönemiyle ilgili çok kıymetli görüşleri var ve Atatürk'le ilgili 1000 sayfalık bir biyografi yazmış kıymetli bir insandır. Şükrü Hanioğlu da Daron Acemoğlu gibi düşünmekte ve demektedir ki iki argüman ileri sürmektedir. Bir, deniliyor ki diyor Atatürk'ten önce Türkiye'nin Tanzimat'la başlayan İttihat ve Terakki ile 1908-1912 arasında gerçekleştirdiği katılımcı, çoğulcu bir parlamento deneyi de var. Dolayısıyla Türkiye aslında böyle bir uygulamaya, çoğulculuğa, parlamenter demokrasiye, hukukun üstüne uygun bir tecrübeden geliyordu. Halbuki o tecrübe çok büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Her kafadan bir sesin çıktığı o dönemde Atatürk Balkan Savaşları'ndan geldi, Birinci Dünya Savaşı'ndan geldi, Kurtuluş Savaşı'ndan geldi ve bir şey daha söyleyeyim size. Diyorlar ki dünya konjüktürü buna müsaitti. Dünya konjüktürü ve diyorlar ki işte takriri sükun yasasını daha 1925'te çıkardı. Çok sert bir yasa. Konuşanın kodesi boyladığı bir yasadır. Serttir gerçekten de. Dolayısıyla dünya daha 1930'lar Stalin, Mussolini, Hitler konjüktürüne daha girmeden Atatürk Türkiye'de tek partici, baskıcı ortamı kurdu diyorlar. Halbuki bir Weimar Cumhuriyeti örneğimiz var elimizde. Yani Almanya'da bu dediği türden bir ortamı denedi. Weimar Cumhuriyeti Hitler'le sonuçlandı. Vakti zamanı gelmemiş bir demokrasi deneyiminden Hitler çıktı orada ve Almanya'yı yok etti. Atatürk döneminin öncesinin bizim Osmanlı'da mümkün olduğunu, Osmanlı'dan genç Cumhuriyet'e böyle İngiltere'ye benzer, ondan sonra Fransa'ya benzer, bir takım Amerika'ya benzer türden bir çoğulcu demokrasinin, katılımcı demokrasinin, daha özgürlükçü bir ülkenin mümkün olduğu tezine katılmıyorum. Türkiye'nin kadına verdiği haklar bambaşka Tümüyle kurumları yeni baştan, sil baştan kurmak zorunda kaldı. Bunların hepsine olmayan insan sermayesini bulup koymak, yurt dışından uzmanlar getirtmek, sermaye birikimi yok, girişimcisi yok. Dolayısıyla devlet 1930 buhranını da hissetti ve dünyanın 2. Dünya Savaşı krizine doğru sürüklendiğini Atatürk vizyonu erkenden fark etti ve bir an önce devleti merkeze koyduğu bir konjüktüre uygun bir hareketi yaptı. Atatürk daha iyisini yapabilirdi belki. Atatürk daha yumuşak olabilirdi belki. Onu bilmiyoruz. Yapsa ne olurdu? Weimar Cumhuriyeti'ne benzer erken bir doğum olur muydu? Atatürk 1930'ların başında çok partililiği denedi. Ne geldi karşımıza? Biz sultanı istiyoruz, biz hilafeti istiyoruz, biz medrese istiyoruz diyen adamlar geldi karşımıza. Daha çok hukuk, daha çok demokrasi, daha çok bilim, daha çok piyasa, daha çok rekabet diyen adamlar gelmedi karşımıza. Dolayısıyla Atatürk de o Weimar Cumhuriyeti'ne gidecek yolun kenarından bir denedi, hemen geri döndü. Bugün Türkiye demokrasinin gereklerini, nimetlerini içine sindiren bir seviyeye geldi mi? Bugün halkımıza bıraktığında bunları mı istiyor, bana ekmek ver geri kalanı ne yaparsan yapma diyor. Dolayısıyla bitiriyorum. O da şudur. Daron Acemoğlu'na ben katılmıyorum. Yanıldığını düşünüyorum. Şükrü Hanioğlu'na da katılmıyorum. Yanıldığını düşünüyorum. Ama tarih bir laboratuvar değildir. Bunu test etme şansımız yok. Benim dediklerimi de test etme şansımız yok. Buradan ne Atatürk küçülür böyle eleştirilerden ne de Daron Acemoğlu gibi insanlar hain filan Amerikan uşağı bilmem ne olur. Dolayısıyla bilim adamlarımızın önünde saygılı olmamız, onların ne dediğini anlamamız, o eleştirilerden yararlanmamız gerekir ve bu şekilde yolumuza devam etmemiz gerekir. Her ağzını açanı vurun, söyletmeyin, susturun kültürü zaten görüyorsunuz hepimizi boğdu ve içeride neredeyse işte konuşanı etki ajanlığı yasasıyla kodese tıkmak, iltisakla kodese tıkmak, ihbarla kodese tıkmak, makul şüpheyle kodese tıkmak. Lütfen diktatörlüğe bu şekilde malzeme vermeye devam etmeyelim. Atatürk de kimsenin babasının malı ve mirası değildir. Atatürk'ün arkasından bir baskıcı rejim hedefi ve özlemi içinde olmamak lazım. Din üzerinden de din tüccarlığı ve Allah'la aldatma sömürücülüğünün üzerinde olanları fark etmemiz lazım. Kısaca günün sonunda özgür düşüncenin, özgür eleştirinin önünü sürekli açık tutmamız gerekir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.